Hepinize selam bağlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Öykü. Bugün yeni gelen temayı inceleyeceğim. Hadi videomuza geçelim. Öncelikle buradan durumumuzu güncelleyelim. Evet, kasıyor. Videodayım. Evet, şimdi e, alışveriş bölümüne gidelim. Giysi. Daha hiç temaya bakmadım. Yani sabrettim, bakmadım. Evet. Güzel temaya benziyor. Yazıyorlar çok fazla. Evet. Ama böyle bir e, elbise var. Saça bakalım. Saç biraz değişik. Herkes mesaj atıyor sanırım ve ben göremiyorum. Böyle bir elbise var, çok çirkin. Aa, bu tatlıymış. Aa, bu ne? Çok değişik. Böyle bir ayakkabı var. Pek benlik değil. Böyle bir yine elbise. Aa, bu fena değil. Buna bakalım. Ay, çok tatlış. Ya. Ay, bu çok tatlı. Ya oha, bu saç çok güzel. Evet, şu anki tipimiz mükemmel. Bakalım. Şunları çıkaramıyorum herhalde. Evet. Böyle bir saç var. Yani pek benlik değil bu da. <laughs> Mükemmel duruyor gerçekten şu an. Kaç sayfa acaba? Aa, bu saçtan bende vardı. Yine çıkaralım. Bu ne? Aa, bunu oha çok pahalı. Bunu alamam ama bu şeye benziyor. Bir tane armut gelmişti. Ona benzettim.
Ve temanın adı Easter Snack. İngilizce mükemmeldir, laf yok. Böyle bir şey var. <gasps> Allah'ım, ben bu kuyruğu bayağıdır arıyordum. Bunu kesinlikle alacağım. Kaç sayfa tema? Bakayım. Oha. Oha, ben şok. dokuz sayfa. Maşallah. Kombin yapalım o zaman. Em, nasıl bir kombin yapsam? Aa, ben bol bol alışveriş yapacağım. Yan hesaplardan. Oha. Oha oha diyorum. Çok iyi. Şuradan ayakkabıyı beyaz yapalım. Şuraları sarı yapalım. Bal olduk bal. Bal gibiyiz maşallah. Öyle oldu. Ya oha. Çok mutluyum şu an. En çok da şu kuyruk için. Rare çanta gelmiş. Aa, ben bunu bayağıdır arıyordum. Evet. Bunu listemize ekleyelim. Ben... Aa, şu listemizi boşaltalım. Evet, kasıyor. Sayfayı yenileyeceğim. Evet, gidiyoruz.
Bayağıdır da sesli video istiyordunuz. Ben de bayağıdır da çekmiyordum. Çekeyim dedim. Evet. Girdik. Mesajlara bakacağım önce. <gasps> Kombin gitti. Allah'ım ben onu unuttum. Evet, unuttum. Neyse, en baştan <laughs> yapacağız artık. Öncelikle mesajlara bakalım. Üşendim mesajları yazmaya, çok kasıyor. Yani normal günden daha az kasıyor ama kasıyor. Neyse. Şimdi o kombini tekrar yapacağım. Buraları hızlandıracağım artık. Ben listemi alıp geleceğim. Evet, eşyaları aldım. Şimdi giydirelim. Bence tatlı bir kombin oldu. Sizin fikirlerinizi de yoruma bekliyor olacağım. Evet, şu an bayağı kasıyor. Özellikle şu civcivlere bayıldım. Ve e, saç kuyruk. Ya kısaca hepsini beğendim. Evet, giydirelim. Okeyledik. Çok tatlış olduk. Şimdi e, Diamond pakete bakalım. Ben daha bakmamıştım. Aa, çok tatlı. Saç çok güzel. Tabii ki de alamıyoruz <laughs> maalesef. Neyse, şimdi e, neye bakalım? Öğelere bakalım. Yeni gelen öğeler.
Herkes rare giymiş. Aa. Aa, bu çok tatlı. Hepsi çok tatlı. Bence M S P'deki en iyi temalar. Bunu alacağım. Evet, alacağım. Bakalım. Bu var. Temanın adı. Böyle bir şey var. Ay bu, bu da çok tatlı. Kısaca hepsini teker teker bakalım. Hepsine yorum yapmama gerek yok bence. Hepsi ayrı ayrı güzel. Bir de arkadan ses gelirse kusura bakmayın. Bence iki sayfadır. Normalde bir sayfa oluyor. İleri gidemedik. Evet, düşündüğüm gibi. Çok tatlı hepsi. Şunu alacağım ben, çok güzel. Evet. Şunu alalım. Şunu da fiyatı uygun. Onu da mı alsam acaba? Ama gerek yok. Bir sayfa daha var mıdır acaba? Aa, aynı şeyden iki tane var. Kaç sayfa? Böyle şeyler var işte. Ha, tamam, bitti. Şimdi animasyonlara bakalım. Kesin animasyonlar çok güzeldir. Zaten ben animasyon delisi birisiyim. Herkes çok tatlı ya. Bakar mısınız? Pembiş pembiş böyle. Buna bakalım. Habire bakıyorum şey süresi doldu mu diye. Bazen kendi kendine de kapanıyor. Bakalım. Ya kafalar niye böyle? Bu çok tatlı. Ha, bu da çok güzel. Aa, bu tam benlik. Ee, bu ne olmuş böyle? Sansürlenmiş gibi. Pek beğenmedim.
Yine havuçlu. Yani. Ay kesin bu çok tatlıştır. Evet. Ama diamond'ım yok. Kumbara da var fakat açmayacağım. Bir tane böyle tavşanlı şey var işte. Bu da çok tatlı. Bunu alacağım. Şu havuçluyu da alacağım. Evet. Bakalım başka var mı? Muhtemelen vardır. Aa. Ya. Yan hesaplarıma saldıracağım. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Yiyeceğim gerçekten. Diğerlerine pek bakmıyorum. Sahne şeysi işte. Evet, bu eski tema. Yani kısaca temaya bayıldım. En sevdiğim tema artık bu. Evet, çıkalım. Başka bir şey var mı? Yok. Evet. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.